Hanımlar beyler iki fenomen isimle devam edeceğim. Birisi Cengiz Semercioğlu Hürriyet Gazetesi yazarı ve TV yüzümüzde yeni kanalımızda sabahın ilk saatlerinden başlayarak bir magazin programı sunuyorlar. Seren Serengil ile diğer fenomenle beraber har harikulade bir ikili oluşular. ve TV yüzde sundukları duymadık demeyin isimli magazin programı diğer kanallardaki magazin programlarını da geçerek hem YouTube üzerinde hem yayınlarda hakikaten daha ilk haftadan olay oldu. Hanımlar beyler Seren Serengil ve Cengiz Semercioğlu. Ne tatlısın. Çok teşekkür ederim. Her Sen... şeyi sana göre ayarladık. Hiç öyle değil. Eski yıllarda masa bu tarafta olurdu. Çünkü benim açım bu tarafa bakan açıydı. Benim Sen... masam hiç o tarafta olmadı. O beyazdı. Beni karıştırıyorsun. Yok. Benim daha uzunum, kumralım ve şu anda daha şişmanım. Sen masa koymuyordun zaten. Bütün dekoru kaldırttırıyordun. Senin var. için neler kaldırttım? Her şeyi kaldırttım <laughs> senin için. Ee, masaları, <laughs> her şeyi. Ee, şunu sadece bir dakika. Bir şey isteyecek misin? E, e, dişçi Aa. de gibi olacak tamam geçti. Şimdi çok güzelsiniz her zaman olduğu gibi. Fakat e, lenslerinizde bir problem var. Gözleriniz kaç numara? Yedi. <laughs> ne yakını ne uzağı göremiyorum. Seçimler ondan böyle. <laughs> Yayında beni göremiyor. O göremiyor yüz, mu? Tabii. Belki de o yüzden. Birbirimize yani. bakmadan boşluğa bakarak. Belki de o yüzden Aa. beraber. Çok iyi bir <laughs> ikili oluşturdunuz. <laughs> Programınız Duymadık. Demeyin. Maliyet, Sen nefret ediyorsun bu isimden. Ve her program başlarken Cengiz'e böyle bir e, şey yapıyorsun. Bu kalmasın bizim programın adı esas. Evet. Sonra ne oldu? Fakat Star TV tabii biz hmm. önemli bir marka oluşturduğumuz için hmm. ama bizi kaçırdılar ismi vermiyorlar. O yüzden mecburen bu da kendince uğraşmış uğraşmış günlerce düşmüş duymadık demeyini bulmuş. Duymadık demeyin. Evet. kötü mü arkadaşlar? Hiç ya Hiçbir cevap yok gördüğünüz abi. gibi. Belki, belki Seren haklıdır. Duymayan kalmasın daha iyiydi. Evet. Peki bu ikili de ben tabii ki e, Cengiz seni çok seviyor, çok met ediyor. Bizim de TV yüzümüzün ilk beyin takımının toplantılarında. Ben sordum dedim ki niçin Seren Serengil lazım? Niçin Seren Serengil lazım? Bir türlü anlayamıyorum. Yani ben sana karşı bir oy kullandım. İlk beyin takımının toplantılarında. Neden? Çünkü bence Cengiz'in şov radyoda her gün 4 ile 6 arasında yaptığı program hem telefon bağlantıları hem işte gelen konuklarıyla falan çok iyiydi. Biraz Cengiz'e yüklendim. Samimi söylüyorum. Dedim ki senin kimseye ihtiyacın yok artık. Sen tek başına bu işi gayet güzel götürüyorsun. Sonra Cengiz bana dedi ki hayır dedi Seren Serengil gerekiyor. Seren Serengil gerekiyor. Ay, ben Cengiz'e dedim ki sen artık dedim Seren Serengil manyağı olmuşsun. <laughs> Neyse sonuçta kabul ettirdi ve siz beraber programa başladınız ve ne zaman ki her sabah ki o saatlerde uyumam gerekiyor. Size takılıyorum geliyorum. Bir işte bir yarım saat seyrediyorum sonra bir saat seyrediyorum. Bazen uyku tutmuyor. iki saat seyrediyorum falan. Ne zaman ki sizi seyretmeye başladım. Seni büyüğünü anladım. Gerçekten. Sende bir şey var. Belki biraz. Çözebildi mi? Ne oldu? Çözdüm. Serendeki şey çok akıllı gibi görünmüyorum ama fena yaparım. <laughs> Kesinlikle yaptığı şey bu ve sen de buna tav oluyorsun. Yani Seren durup dururken çok doğru bir noktadan giriyor. İlk başta şey diyor E ee, bu niye böyle diyor ki şimdi diye düşünüyoruz ve sonra aranızda bir tartışma başlıyor. Harikulade bir münazara ekibi oluşturuyorsunuz. Ve çok akıllıca yapıyor onu. Ve sonra hangi olay varsa magazinde mutlaka sen bir tarafa alıyorsun, sen de bir tarafa alıyorsun ve biz bir debate izliyoruz. Politik politikacıların yapması gereken şeyi Türkiye'de siz yapıyorsunuz. Magazinde yapıyoruz. Evet. Ama A o kadın anlattığı mesele doğru biliyor musun? Senin aleyhinde oy kullandı. Ama iyi ki dolduruşa gelmedin çünkü bensiz olamazsın. Aslında Cengiz'in yanına kimi koyarsan koy. Olamaz benim yanıma da kimi koy. Ben de bu sizden önce... Birazcık yani, tevazu ne olur. Tevazu gösteremiyoruz Birazcık bu konuda. Neden olsan. biliyor musun? Gösteremiyorum. Neden? <laughs> çünkü Türkiye'de biz aslında magazin programı yapıyor gibi gözüksek de ve temalarımız bu insanları eleştiren bir program olsa da aslında ben ve Cengiz alttan alttan aileyi bozan ee, işte aldatan işte onun kocasına bakan falan bunları irite edip bunları küçük duruma düşürüp Hı. bunları bu şeylerden vazgeçirmeye çalışıp birilerinin yuvasını kurtar aslında sosyal sorumluluk projesine Kendisi dönüştü sosyal bu. Sosyal sorumluluk projesi üstlendi. Hastalanıyorum çünkü bu benim çünkü bende de küçükken annemle babamımı da bir kadın aldatmış, ay ayırmış. Dolayısıyla böyle konular hep de zaten magazin onu ondan ayrılması, onu onun aldatması değil mi zaten? Yani çünkü sanatçıların yaptığı şarkıları konuşmuyoruz. Ayrılıklarını, barışmalarını, kavgalarını, aldatmalarını konuşuyoruz. Hı. Dolayısıyla bunlardan yola çıkarak aslında bu kötü örnekleri gösterip bunları biraz korkutup caydırıcı. Çünkü bizim konuşmamız caydırıcı oluyor. Yani biliyorsun hapiste bile girdim bu konuda. Artık yani, yani bu, onu soracağım. O caydırıcı bir şey haline getirip bunları birazcık çünkü buna televizyon aynı zamanda hem eğitici hem öğretici de bir kurum ya, bir durum ya. E birazcık insanların dikkat etmesi gerekiyor. Madem topluma örnek teşkil ediyorlar. Aslında biz magazinden yola çıkarak birazcık aileleri koruyan, kadınları, iyi kadınları koruyan falan bir programız. Yoksa biz herkese aynı magazin konularını işliyoruz. Ama niye biz ilk 20'ye giriyoruz da öbürler ilk 100'e girmiyorlar hala? Hele biz yokken hiç girmiyorlardı. Şimdi bizden haber çalıyorlar. 95. oluyorlar gene de. Yani Cengiz ben haklıymışım. Meselesi, bu kıza itiraz abi. etmekte kesinlikle <laughs> hak, Hatta programa bile bir daha çıkmasını istemiyorum. Kesinlikle. Ya benim çok eski arkadaşım bu kadar. yani aslında ikinizin ne yapıyor olduğunuzu izin verse ben ona söylesem ondan taraf olacak. Diyor ki biz aldatmak isteyenleri korkutuyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl mesela Aylık başından c falan mı yapıyorsun? Kim kime aldatacaksa aldatıyor zaten. Aldattım siz mi? hayır. Siz siz şunu yapıyorsunuz. Siz ahlaki ahlaki bir tartışma başlatıyorsunuz. Aynen. Ve bu çok doğru. Mikrofonu bırak. Sürekli Düşecek. ses gidiyor. Düşmeyecek tamam, bebeğim. Peki. Düşerse ben tutarım. Ee, bir <laughs> ahlaki tartışma başlatıyorsunuz ve sorumluluk sahibi bir gazeteci Evet. Bir gazeteci bu adam bunca yılın gazetecisi Ve bir kadın e, Bakış açısına Kadın duygularına sahip bir taraf ikisi aralarında bunu Etik olarak tartışıyorlar ve diğer programlarda Göremediğimiz şey bu Diğer programlarda göremediğimiz şey Çünkü siz hakikaten Samimi bir iş yapıp bir tartışma başlatıyorsunuz Benim sevdiğim taraf bu Yani ben hem senin ve açından bakıyorum bak, Hem onun açısından bakıyorum Bu mesele tabak. samimiyet dediğin doğru aslında evet. biliyor musun? Çünkü gerçekten benim Seren'le bir konu üzerine herhangi bir konu üzerine şu kino üzerine ortak bir şey düşünebilmem, ortak bir paydada buluşabilmem mümkün değil. Bunu, Bunu defa Amerikalılar defa, love defa. to hate diyorlar yani hem evet. aşıksın evet, evet. Hem, hem nefret, nefret ediyorsun. Aynen. Böyle bir çekişme. MTV'de bir Bees and vardı biliyor musun? Ne vardı? Bees and Butthead. İki tane böyle çizgi film kar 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 şey karakteri devamlı birbirlerine evet. böyle kötü şeyler söylüyorlardı. Hmm. İğrençsin falan bilmem ne falan. Dedi. Biz ikimiz böyle. Bees and <laughs> Evet. Evet harika. Peki programınıza biraz bakalım neler yapıyorsunuz? Bakalım. <laughs> ne Bunlar evet. gidecek bir tek. Bak bak gıdı baş. O gıdı, gıdı prim, meselesi var. Bir de şu alnındaki çizgileri aldık mı sen zaten yakışıklardansın adam evet. prim olacaksın. İyi durumdasın abi. İyi <laughs> durumdasın. Yes. En... Klibimin montajı bitti. İzledim. Artık... Yayın akışında da göstereceğim size. Hayır klibini şu an gösteremezsin. <laughs> Ben ışığınıza bayılıyorum. İlk başta böyle bir ışığınız yoktu. Sen sonra galiba e, masanın altına bir ışık kamyonu aldın, Şu, değil mi? Yok var ben. Karşımda bunun e, yani ikisini birleştirsen şöyle bir şey var karşım. Hayır. Çünkü bunu yanmıyor musun? Çarpı 4 diyorum sana Okan. Bak. Ve Ama şimdi mesela bir şey bu şeyi karşısına bunu koydun. Buradan kameraya bakabilmen mümkün değil. Mümkün Karşıdan değil. büyük bir ışık <laughs> uzmesi geliyor. Nasıl biliyor musun? Gözlerin <laughs> kör oluyor. Bana diyor ki Lütfen aynısını sen de koydur. Bir gün koydurmaya Çünkü kalktın. Çünkü çok kötü çıkıyor 10 yani. kadar Yan gözüm evet. <gülüyor> Bu <gülüyor> nur inmiş gibi değil tabii. de alttan nur çıkmış gibi <laughs> bir <Seven> e, aydınlanması <laughs> var. Şöyle Ama tabii ki göz altları karanlık. için falan gerekli. Yok göz altı için falan Ben şu şey anda şey... fazla makyaj görmüyorum sende ama televizyon evet, programında baktım. daha çok makyaj yapıyor musun öyle mi? Daha çok özleniyorum tabii kendi programı. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi buraya yani seni çok sevdiğimiz için apar topar geldik ama orada sabahleyin kendi sahneyi asolois gibi çıkarmış gibi çıkıyorum. Çünkü benim seyircim beni seven hanımlar benim gibiler zaten, süslüler, hmm. seviyorlar. Saçımı nasıl yapıyorum? Gözüme ne sürüyorum, dudağıma ne sürüyorum, onu bir gün yapmadığınız zaman niye farını renkli sürmedim bugün diye kızıyorlar mesela bana. Yani beni böyle kabul ettiler, böyle seviyorlar. Benim bir tarzım var, onun tarzını seviyorlar, benimsiyorlar. Son kocanla kaç kere evlendin? Bir e, Maldivler'de <laughs> aynı kocayla kaç kere evlendin? Bir e, e, Yaşar'la, bir. E, son e, görüntüler Maldiv'dendi galiba. Evet. Ne kadar sıkıcı bir yer, benim içim fena oldu. Benim içim sıkıldı. Sonra e, sevgili eşinle konuştuk. O da dedi çok sıkıldık, çok daraldık dedi. Çünkü Maldivler dediğimiz bir yer. Hani Maldivlere gidiyoruz diye bir yerin adı Maldivler diye bir sürü ada var galiba. Yani değil her mi? ada ayrı bir otel. Siz her adada bir adada evlendiniz. Ondan önce bir yerde daha evlendiniz. Bodrum, Siz, biz orada... Ben üç tanesine gittim. Sen Üç, tanesine <laughs> üç tane <laughs> düğünlerine gittim. Bir Bodrum'da gittim, bir İstanbul'da gittim. Bir de başka bir yerde daha bir şey Anlamıyorum. Kendinizi mi önemsiyorsunuz, Evliğinizi mi önemsiyorsunuz? Niye üç kere evleniyorsunuz? Öyle değil. Ee, biz e, şey, Saint-Tropez'e gittik ve orada Marsilya'da ancak konsolos olduğu için Marsilya'da evlendik. Nikah kıyıldı orada ama düğün yapamadık. Düğün yapamadığımız için de... Kodrum, ile Marsilya arası bayağı bir uzak. Bir buçuk saat. E, bir buçuk saat evet. Evet yani Centrope'ye Centrope gitmek istedim. Sentrope'de veyahut da işte e, Monte Carlo'da bir yerde evlenmek istedim. Sonra öğrendik ki konsolosluk sadece Marsilya'da var. Oraya evet. gittik orada evlendik. Orada e, ama annemizi falan filan çağıramadık arkadaşlarımız vardı. Dolayısıyla da bir düğün yemeği yapmak istedik. Onu da Bodrum'daki evin bahçesinde yaptık hani arkadaşlarımız gelsin diye. O. Ee, Seren'in Instagram <laughs> görüntülerine bakalım orada e, düğün de var. Evet. Aşkım'a bak ya kahvaltıyı söylemiş. <laughs> Aşkım. Hayatım. Teşekkür ederim. Kahvaltı meyve bir arada geldi. ya dedim ki ne istersin dedi kahvaltı istiyorum dedim. Bir de meyve tabağı dedim. Meyve tabağı da bu geldi arkadaşlar. <laughs> arada arkadaşlar <laughs> ağaçlarına söküp getirin diye. <laughs> Dur. Galiba odanızın önündeki havuz değil mi orası? Evet kendi odamız. E odanızın önündeki havuzda Hı. ben ilk bunu seyrettiğim zaman şey anladım. Sen varsın kocam var bir adam daha var. O adam kim? <gülüyor> <gülüyor> Maldivlerde ne, Bir tane Türk var orada. O da bunlarla aynı. O, odanın önündeki Odan da havuzda... Orada karısı da var ama aynı. Ya yani O bizi çektiği için, karısı eşi çektiği için. Ha eşi mi klip... çekiyor? E tabi eşi çekiyor. Ha. O yüzden biz kapı olarak <laughs> aslında e, ben... ama an, bunu anlatsana videoda söylesene diyor. Balayındayız havuzumuzdayız. Bir de başka bir adam var. Diyorum ki üç, <laughs> üç kişi ne balayı yapıyor bunlar? Söylesene ha. eşi de burada o çekiyor filan Belki garson tutuyor çünkü. Canım ben biz oraya balayına gitmedik. Biz oraya benim e, şarkımın aslında klibi, klip çekimi için gittik. Hı hı. Gitmişken de böyle bize balayı, balayı evet gitmişken de balayı evet, kıvamında evet, tadında evet. geçti yani. Peki devam edelim. O da klip yönetmenim Ay, Coşkun Turgut. Sabah çıktım ağaçtan topladım. Bak görüyorsunuz değil mi? Ya önemli olan sen yapmasan da düşünmen önemli. Bak yumurtanın, yumurtanın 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 anlattığı ifadeye bak. Abi sütü de sen ah, sağlamış dedin mi sabah? Sütü de ben sağdım. <laughs> Çok güzel, eline sağlık. Sağ ol. Aşkım ya. Dur. Dur. Ya keşke içeride olsaydı ya. Bayılıyorum Aşkım ya. I love you ya. Aşkım Çok seviyorum ya. ama gerçekten. Ya. bunlara seviniyor musun hakikaten? Oradan böyle çok iki yumurtayı kalp şeklinde kırmışlar filan. O gene çok büyük bir şey benim için. Ben nelere seviniyorum Bir bilsin, ağlarsın ağlarsınlar halime. Ve yani her tipe, yani bana yapılan her küçük şeye çok seviniyorum hmm. ve çok mutlu oluyorum. O zaman karşımdaki insanı daha çok seviyorum. Sen bebek misin hala ya? <laughs> sen ne söylüyorum? Hakikaten ben seni ne çok sene oldu. Evet. 20 seneyi geçmiştir. Evet. Tanışalı. Aynen. Yani ben hep seni böyle gel. Sen bir büyümeyen bebek misin? Neyse, bunu haberi var mı? Cengiz'in bundan haberi var mı? O da, Kocanın bundan e, haberi var mı? Hepsi söylüyorlar yani şey diyorlar ona. Yani 15 yaşında zeka kalk diyorlar. <laughs> <laughs> 15 yaş zekası iyi daha aşağı olmasın mesela. <laughs> Benim birazcık evet. Hayır, Kimeyen bir bir tarafım... dakika bir dakika sen zeki bir kadınsın. Bir dakika burada bir şey yok. Fakat çocuk tarafım. Var, bir çocuk tarafım. Var. Var. Evet. O şey işte. Ama bir şey söyleyeceğim. Babacığın, hmm. anneciğin seni şımarttılar. şımarttılar. Güzel bir hayatın vardı. Güzel bir çocukluğun oldu sanıyorum ki. Yani Öyle o diyor. güzel bir çocukluğum olduğundan dolayı değil ama hep böyle el bebek gül bebek olduğu için hmm. hep kendime e, annem de çok dominant bir kadındı sağ olsun. Ee geç büyüdüm belki beyin olarak yani. Ee, böyle olmadık şeylerden hoşlanıyorum. Evimde saat altıda evime girerim. Köpeklerimle oynarım. Yani hiç kendi yaşımın insanı değilim yani. Ve sevdiğim ve özlediğim ve mutlu olduğum şeyler benim yaşıtlarımdan çok daha farklı. Hani 17-18 yaşındaki insanların Hı -hı. sevdiği şeyler. Hayatım, köpeklerim. İşte koyacağım orada kahvaltı hazırlayayım, yemek hazırlayayım. işte sinemaya gidelim. Onu Hı -hı. yapalım. Ve benim... Bu kadar küçük bir dünya var. kocan buna kocan buna hazır mıydı? Bir kere fedakar bir adam. Aa. Acaba adam. kim fedakar? Ay işte dışarıdan ben her şey başlıyor. Ben böyle bir kavga yok. etmeyeceğim Hapse, Hapse Kocanın kadar, kocanın ne kadar bir şey. fedakar bir adam olduğunu sen söyledin zaten. Onu tekrar edeyim. Aynı kadar fedakar. Fedakar, fedakar diye. Mi kavga Hangi konu sen? içeriğinde yani? Hangi ya hayır konuda? ama fedakar... işte senin bu bir sıkıntılar yaşadın işte birkaç gün yok. Efendim bilmem ama ne üç falan. Üç gün cezaevine girdim yani. O, ona mı fedakar? Tabii ki. <laughs> Ondan sonra daha büyük fedakarlık yaptı bence. Orada fedakarlık değil. Orada arkamda duruşu... Okan bunların duruşu. ilişkisi nasıl başladı biliyor musun? Biz şimdi televizyon programı yapıyoruz. Hapis cezası aldı Seren. Ve hapis cezası. Bu da Cengiz'in yüzünden oldu bu arada. Biliyor musunuz? <gülüyor> <gülüyor> biliyor musunuz Kötü gerçekten? Partner. Çünkü zaten o kadın hakkında beni konuş tutturmuyordu zaten. Konuşma diyordu. Çünkü yukarıdan kanaldan diyor, telefon açıyormuş kanalın sahibine. Konuşamıyorum. Bir kadın arkada gözüktüğü için girdim içeriye biliyor musun? Hmm. Evet Cengiz bence beni götürmek istedi cezaevine. <laughs> Orada <Zaten> dışarıda <düşedim>. parti <laughs> içerisi, içerisi içeri tıkdırmak istedi. İçeri tıkdırdım ve hala benle berabersin. Giderken evet senle seninle beraberim çünkü Canım yani bir şey söyleyeyim bir tarafım çok seviyor onu gerçekten hmm. ve çok özledim onunla program 6 hmm. hmm. ay ayrı kaldık hmm. çok ama Yan yanayken de bu kadar iki insanın yani anlaşamaması ve ayrı düşüncelerde olması gerçekten mesela bir konu oluyor. Ayrılık iki insan ayrılıyor. Ben bir kadın olarak o iki insanın ayrılmasını istemiyorum. Hmm. Tamam. Mesela atıyorum sırayla olaya, olaya Ahmet tarafından diyorum. tarafından bak e, evliliğinizin temelini ben attım hapse girerek. Kesinlikle. Çünkü bu yayından çıktı hapse gidiyor. Hmm. Yaşar o arada. <laughs> Yaşar niye Yaşar o <laughs> ara bizde? Yayından çıktı hapse gidiyor. <laughs> i̇şte, evet <laughs> Türkiye evet. Yaşar niye o ara bizde habire? o ara o arada siz yaşam. hep beraber beni içine sonra, <laughs> sonra baktım bunlar bizim tabii kamerayı taktım ben bunların peşine hapse giderken biz de takip ediyoruz takip ediyoruz ki bir gün sonra ben bunları e yayınlayayım e etimden ona... sütümden faydalanıyor <laughs> ben hapise bunlar... üç buçuk atıyorum orada bir baktım bir polis auto, şey minibüsün içinde bir kamera siz neredesiniz sizin, sizin programda diyor bizim polis minibüsümüzde şey koymuş kamera koymuş kamerayla gidiyor bunlar yaşayan bir tarafta e, seren bir tarafta Baktım bunların elleri böyle bir anda hapse giderken o tür filmlerindeki <laughs> gibi birleştiler. Hayır canım benim. Birleştiler ya. ve bir daha da ayrılmadılar. Şey... Allah ayırmasın. Aynen. O... Ayırmasın. Her şeyde bir hayır varmış arkadaşlar. Peki gerçekten. Ee, şimdi 9'da e, başlıyordunuz ne oldu şimdi? Onda Ramazan başlıyoruz. nedeniyle onu aldık. Hayır Gayet Ramazan doğru. nedeniyle evet. falan almadık. Bundan sonra Ramazan... onda yapacağız. Bir anlaşabildiğiniz bir konu var mı çocuklar? <laughs> hayır onda yapacağız. Hayır. Şu dokuzda... çünkü Ramazan'da herkes oruçlu ve oruçlu oldukları için yataklarından geç kalkıyorlar. Biz de kanalımız biliyorsunuz çok yeni TV100 ve o yüzden 9-11 olan saati bir tık ileri aldık. 10-12 yaptık ki kalksınlar oruçlu insanlar daha geç kalktıkları zaman bizi karşılarında görebilsinler. Zaten hemen de reytinglere yansıdı bu. Ama bu demek değil ki Ramazan'dan sonra biz 9'a geçmeyeceğiz. Geçeceğiz, evet. geçmeyeceğiz. <laughs> geçeceğiz geçmeyeceğiz güzel izlenmeler <laughs> alıyorsunuz bazı izlenmelerinizin youtube'daki tekrarları da hemen çok güzel oluyor evet. ortalamanız da çok güzel ee, youtube canlı yayındaki şey e, izlenmeleriniz de çok güzel artık bugün e, tv yüzü e, digiturk 37 e, D Smart 37 ve bütün kılçık antenler uydular bilmem neler falan her şeyden izlenebiliyor aynı zamanda youtube'dan da e, canlı yayını var güzel içerikler yapıyorsunuz yeni dosyalar açıyorsunuz bu daha gerçekten e, bizim performansımızı %30'u falan çünkü e, yeni bir kanal. Hmm. Sen de biliyorsun ki başından hmm. beri bu kanalı kurarken gerçekten de çok emek harcandı. Hmm. çok e, kafa yoruldu hmm. ve çok kısa sürede Türkiye'de yapılmış, yayına çıkmış herhalde ilk kanal. En hızlı. İki buçuk e, ayda çok hızlı bir şekilde yayına çıktı ve iki buçuk aydan sonra. Ve bugün işte ikinci haftamız değil mi? Senin ikinci programın evet, evet, aynen. ve ikinci haftamızda evet, aynen. bunun geri dönüşümü çok hızlı bir şekilde oldu. Dolayısıyla şimdi bunları oturtmaya çalışırken bizim geçmiş performansımızdan tabii ki bir tık daha altındayız. Ama bunu Kim diyor onu ya, kendi adına konuş. Ben gayet performans İçerik parkorma. olarak diyorum içerik. Bize içeriğe gerek yok. Senin anlamadığın Bak, bir şey var. Bir şey söyleyeceğim. Bize, bir şey söyleyeceğim. Hakikaten yok. sizi kol uğurlayacağım. Gidip kavganızı Aa. dışarıda Hayır, yapın. Ama bir şey söyleyeceğim. Öyle saçma sapan şeyler <laughs> söylüyorum. Yani. Kol Senin kol kol klibine serili. bakmak istiyorum. Klibini Cengiz yayınlamak istiyor. Hayır. Seyrettim o programı. Klibini Cengiz ya yayınlamak evet. istiyor. Sen yayınlatmıyorsun. Evet. Zorun ne kadın? İstemiyorum yani. Niye? Nasıl klibini? Belki klibini o zaman? yayınlatmak istiyor. Çünkü şöyle her yere haksızlık olmasın. Her yerde aynı ya Yahu kendi dedi. program yaptığın kanalın başka kime haksızlık olacak? Çünkü o, orada Seren, burada şimdi magazin programı yapıyorum. Bu bay, ama orada da şarkıcı Seren Serengil olarak var. Şimdi bir ayrıcalık yapmamak istedim yani. Hakkaniyetli davranmak istedim. Ben Peki, Peki tamam. Yayınladım. Yayın, <laughs> Yayınlayamadın hepsini. Peki o zaman klibini göstermeyeceğiz. Bir kısmını gösterebilirsin. Çok az. İstediğiniz diye ne Ne yani. kadarını gösterelim? İşte yani hepsini göster. Peki biraz gösterelim. Peki. Ama <laughs> vermeyiz fazla veremeyiz. <laughs> Çok fazla onlara. Bu kadar güzel klip bu seyirciye fazla. Estağfurullah. <laughs> Hak etmiyorlar. <laughs> ya Seren ya. Çok güzel olmuş hakikaten görüntülerin falan güzel. Klipte bir yenilik var mı? Ne gibi? Yani yeni bir şey oluyor mu? Sen ee, dolaşıyorsun çayırda, çimende, kumsalda. <laughs> Havuza giriyorsun. Banu Alkan'dan beri böyle biliyorsun. Aynen Bu aynen. Ama <laughs> Ondan sonra gözlüklerin falan her şeyin çok güzel. Şarkı yabancı bir şarkı. If I Never Sing Another Song diye bir şarkı. Matt Monroe diye Biliyorum, bir adam. Biliyorum annenin çok sevdiği bir şarkı. Ay, sen bayağı takip sizin ediyorsun. Evde, evde, bak e... bak bak bayağı bir sizin... takip ediyorsun. Benim Kurbanınızım sabah her sabah <laughs> sizin kurbanınız Vallahi benim her şeyi adam. hatırlıyorum her şeyi hatırlıyorum evet, programınızı çok bir de bir defa kanalımız yeni kanalımızı seviyoruz dikkatle takip ediyoruz İkinize bayılıyoruz Baya büyük aziz. transferler var en büyük transferimiz sensin Tabii ki Ben bir transfer değilim ben bir yerde değildim, ben sokakta dolaşıyordum Nerede de Beni buldular kanala getirdiler ben <laughs> e <de> bir yerde <laughs> e değilim tam abi seni Tra Transfer sizsiniz İkinizsiniz transfer Ama sende var Okan Bayılgen var işte biz varız zaten Başka birisi hadi gerek Başka var. birisini almaya gerek yok. Herkesi kovduracağım. <laughs> Üçümüz kalacağız. Üçümüz Ana kalacağız. haberler, ana, ana, haberler. Hep, hep, hep beraberce yaparız. <laughs> dövüşe dövüşe. Peki. Alkışlıyoruz Seren Seren. Seren.